Hah. Bunları bıraktıktan sonra içerideki masalara bir bakın.
Denizciğim her şey çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
<laughs> Sağ olun. Ben aslında daha iyisini yapmak istiyordum ama zamanımız anca buna yetti.
Daha ne yapacaksın Allah aşkına? Herkese söyleyeceğim vallahi. Tuğba'yı bile ikna etti. Gerisini siz düşünün diyeceğim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Harika olmuş.
Pasta geldi mi?
Geldi efendim. Az önce mutfağa aldık.
Tamam, çok sağ ol.
Deniz, yardıma ihtiyacın var mı?
Canım benim, bir tanem gelmiş.
Sen bundan sonra hep düğün dernek yap, tamam mı? Böyle cadaloz kadınlarla uğraş.
Bırak hayatım ya, çekilmez bunlar.
Denizciğim, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Tanıştırayım Mine.
Ha, Mine sen misin? Kızım var ya, kaç gündür Mine aşağı Mine yukarı. Acayip şanslısın söyleyeyim. Yani ne yaptıysak işlemedi bu çocuğa. Gözü senden başkasını görmüyor. Neyse, içeride görüşürüz.
Deniz, kim bu kız?
Tuğba'nın arkadaşı.
Ay ne bu samimiyet ya? Dün bir bugün iki.
Ne oldu? Kıskandın mı?
Ne kıskanması, ben sen miyim?
Deniz, Deniz bir şey yap ne olur. Bizimkiler birbirine girmiş. Ne olur yetiş.
Nasıl ya? Ne oldu?
Bilmiyorum ki. Melis aradı şimdi. Ortalığı ayağa kaldırmışlar. Koş hadi koş. Ay Allah'ım bayılacağım ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Pardon.
Buyurun.
Nasılsınız?
İyiyim.
İyisiniz demek. İyi olmanız ne kadar iyi. Allah elinizi versin. Yani kötü olmamanız, hasta olmamanız, yani hastalık derken ölümcül bir hastalık falan daha basit.
Domuz gribi gibi.
Evet. Hayır. Yani kötü başladım ama hani <laughs> ben hep kötü başladığım zaman tempo yükseltip sonra toparlıyorum.
Müsaade ederseniz ben nişanlımı bekliyorum da.
Ha. Pardon. Hemen ayrılıyorum.
Kabalık ettiysem özür dilerim ama sadece konuşmak istemiyorum demeniz de yeterliydi. Sırf beni göndermek için nişanlanmanıza gerek yok.
Ne demek o ya?
Nişanlınız. Henüz alyans almamış sanırım. Neyse. İyi geceler.
Doğru.
Arda dur bir saniye.
Çekil abi.
Ya ne oldu oğlum?
Ben bu kızla evlenmeyeceğim abicim. Buraya kadar bitti. Ne hali varsa görsün.
Ya saçmalama, gel buraya.
Gelmeyeceğim Deniz. Bu ne ya? Başlarım senin afrana tafrana.
Gel benimle.
Deniz. Abi ne olur bırak.
Bırakmıyorum. Yürü. Hadi, hadi abi gel.
Tamam tatlım, sakin ol artık, bırak.
Bana ne ya? Sanki ben koştum onun peşinden. Ben ona yalvardım benimle evlen diye. Nereye giderse gitsin. Cehennemin dibine gitsin. Hah. Ne oldu? Pişman olduğun yalvarmaya mı geldin?
Ya bırak abicim, ben gidiyorum ya.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Konuşacağız, tamam mı? Ne oldu Tuğba? Neyi paylaşamıyorsunuz?
Ona sor.
Sen söyle asıl.
Ben ne söyleyeceğim be? Başlatan sen değil misin?
Ben miyim ya? Yuh!
Ya tamam. İkiniz de susun. Ne oldu sen anlat.
Tuğba Arda'nın yakasına beyaz bir gül takmak istedi.
Arda Bey de delirdi.
Ne? Delirdin mi? Yazıklar olsun sana ya.
Bir saniye Arda. Ya bu mu yani bütün mesele? Ben hemen gidip alayım bir beyaz gül, olsun bitsin.
Olmaz abicim. Üstünde su damlaları olacakmış. Ayrıca ben gül falan takmam ya. Ne öyle kadın gibi?
Duydun değil mi? Duydun. Ya zaten seninle evlenmeye kalkan da kabahat. Benim için bir gül bile takamıyorsan...
Takmıyorum kardeşim.
Ben de seninle evlenmiyorum.
Evlenmezsen evlenme be.
Ya yeter be! Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu sizin? Ya bu adam sırf yakasına gül takmadığı için onunla evlenmeyeceğini söylüyorsun. Farkında mısın?
Heh, dinle.
Sen hiç konuşma. Gözlerini kapatıyorsun, imzayı atıyorsun. Ne oldu? Ya ikiniz de korkuyorsunuz anlıyorum ama... çocukluk yapacak zamanı çoktan geçtiniz. Birbirinize bakın ya. Sevdiğiniz insanla hayatınızı birleştirmek üzeresiniz, farkında mısınız? Sizin yerinizde olmak isteyen bir sürü insan var şu anda. Salona 250 kişi geldi. Çoğu sizin için İstanbul'dan kalktı geldi. Aileleriniz sırf sizin mutluluğunuz için bir dünya para harcadı. Yani sırf korktuğunuz için buradan dönemezsiniz. Şimdi birbirinizden özür diliyorsunuz. İki yetişkin olarak oraya salona gidiyorsunuz ve evleniyorsunuz. Lütfen.
Her şey ne kadar güzel oldu.
Bir saniye, bir saniye bekleyin. Buyurun.
Deniz? Bu Mozart'ınki değil mi? O acayip adamınki değil.
Herhalde yani. Zaten Mendelssohn'un düğün marşı yokmuş.
Ya biliyordum ben ya. Biliyordum.
Hadi hadi, herkes sizi bekliyor. Kazasız belasız bitseydi şu düğün.
Tebrik ederim sevgilim.
Daha dur. İmzalar atılmadı. Şimdi dolma kalemi falan beğenmez bu çatlak. Al başına belayı. Hadi.
Tuğba Karaman, hiç kimsenin baskı ve tesiri altında kalmadan, yalnız kendi rızanızla Arda Koray'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çok yakıştılar değil mi?
Ben de sizi Konak Belediye Başkanı'nın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak karı koca ilan ediyorum.
Ne oldu aşkım söyle.
Benimle evlenir misin?
Ne dedin sen?
Benimle evlenir misin?
Evet.
Ama bak, <clears throat> eğer böyle ağlayacaksan teklifimi geri alırım ben.
O biraz zor. Nasıl mutlular değil mi?
Hadi gel biz de dans edelim. Hem prova yapmış oluruz ha.
Ya saçmalama, ben utanırım şimdi.
<laughs> Nasıl yani? Dans etmekten mi?
Hayır, insanların içine çıkmaktan.
Bizim nikahımızda ne yapacaksın peki?
Bilmem, o zaman gelsin düşünürüz.
Çatlak sevgilim benim.
Ya biz şimdi gerçekten seninle evlenecek miyiz?
Biliyorum. Yani senin hayal ettiğin gibi olmadı. İşte burada böyle.
Ya saçmalama, bundan daha güzeli olamaz. Şu halime bak.
Deniz Bey, bir bakar mısınız?
Tamam. Ben de ne zaman çağıracaklar diye bekliyordum. Aşkım, sen al bunu. Benim burada bir dünya işim var. Boşuna bekleme.
Ay olur mu canım, ben sen...
Bekleme. Sen git eve dinlen. Ben hallederim, tamam mı?
Tamam.
Dikkatli kullan. Varınca da bana mesaj at.
Seni seviyorum.
<laughs> Ben de.
Alo Su. Ya ne oldu tahmin edemezsin.
Mineciğim, şu anda Atakan denen maçoyla kavga ediyorum. Ben seni sonra ararım, tamam mı?
Ya ama Su bir de... Ya.